Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün sizlerle birlikte size Brawl Stars hesabımı göstereceğim. Bu Brawl Stars hesabını yeni açtım daha. Ee, bir tane önceki hesabım bu Brawl Stars harita yaptığım videosundan biliyorsunuz, ilk videom. Ee, tabi izlemediyseniz izle, e, izlemediyseniz bilmiyorsunuz. Bence izleyin. Çok güzel bir video oldu. Neyse. Ee, o videoda e, Brawl Stars hesabımla bu videodaki Brawl Stars hesabım farklı. O Brawl Stars hesabı site arkadaşımla ortak kullanıyorduk. O zaman değil tabi. Ondan iki üç ay falan sonra ortak kullanmaya başladık. Ondan sonra işte dönüşümlü kullanıyorduk. Ondan sonra şey oldu işte, bir şey oldu. Şimdi Supercell I D'ye bağladık, biz beraber oynuyorduk. Ben de silmek zorunda kaldım. Yani silmek, sildim çünkü işime yaramıyordu. Nasıl olsa geri yükleyince hesap geri gelir diye. Arkadaşımın e-postasıyla bağlamıştık Supercell I D'ye. O yüzden geri giremedim o hesaba. Şimdi görüyorsunuz The Şefik dört yüz kırk dört kupa sadece. Sadece Shelly var. dört yüz kırk dört kupa diye küçümsemeyin. Bakın biraz önce Griff'le Colette çıktı. Şu bak. Griff, Griff'le Colette'in çıktığı kutuları göstereyim. Colette şu mega kutudan çıktı. yirmideki mega kutudan çıktı. Yok, Colette mega kutudan çıktı. Griff şu büyük kutudan çıktı ve daha oynayamadım. Çünkü görevleri yapıyordum. Neyse şu yükseltmeleri yapayım. Birazcık Brawl Stars oynayalım beraber. Bu arada kulübü, kulüp kuralım hatta beraber. Gelmek isterseniz gelin. Ki kimse gelmeyecek. Neyse şöyle şu anki grubum. Burayı bilmiyorum. Kulüp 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 tamam. Takım kur. Ya çık şuradan ya. Ben kulüpten çıkmak istiyorum. Nasıl çıkıyor bu? Yeni şeyi hiç anlayamadım ya. Dostluk kulübü. Böyle girdim. En yüksek kupalı buydu. Kulüp oluşturacağız. Rozeti. Yeni rozetler gelmiş. Şu güzelmiş. Kulüp adı ee, Y T B Ali ile oyun oyna. Yok bir dakika. Y T B Ali. Şöyle iki yüz kupa olsun en az. iki yüz kupa altı çok az olur. Neyse hadi. Şimdi düşünüyorum. Y T B yanlış yere girdik.
Ben bu kısımları geçeyim. Geliyorum. Tamam arkadaşlar. Yaptığım gereken kupa sıfır. Aile dostu. Katılımı açık. Evde şefik. dört yüz kırk dört kupayım. Tabi bugün kasacağız biraz. Kulüp etiketi iki Y iki pul J iki Y. Beraber videoda çekeriz artık ne isterseniz. Hep şuradan posta falan gönderebilirsiniz. Gel, ilk gelen üç kişi başkan yardımcısı yapacağım. Sonra sonradan gelen herkese ee, kıdemli üye. İlk üç kişi başkan yardımcısı. Hadi bakalım. Şimdi maçımıza geçelim. Bir bel alalım. Şeklimizi koyalım ortaya. Şeklimiz olsun. Görüyorsunuz bel. Önceki hesabımda da vardı. Onda da çok oynuyordum. Burada da oynayacağım artık. Gerçekten çok şaşkınım şu anda. Yani böyle şey yaptığıma bakmayın. Yani hesabı dün açtım. Aynen dün açtım. Yani bugün hem Griff hem de Belle üst üste aynı gün çıktı yani gerçekten. Değişik bir olay oldu yani. Şunu. Aa, git buradan, git buradan, git buradan, git buradan, git buradan, git buradan. Ha git gel. Git buradan, git buradan. Tamam. Arkadaşlar bu videoyu lütfen iki like atın, abone olun bak. İzleyip abone olmayan var mı yok mu bilmiyorum. YouTube sınırları de düşünmüyorum açıkçası. Ama izleyip de abone olmuyorsanız gerçekten yani ayıp olur. Yuh size. Gerçekten ben bu kadar emek veriyorum videolara, hiç abone olmuyorsunuz. Çok üzülüyorum. Bak like da izli bak. Mesela Free Fire videosuna yirmi beş izlenme gelmiş. Ama çok az like var yani çok az. Yani sıfır. Buraya gelir misin bir rosacık? Gel hayır. Korkma. Korkanın çocuğu olmaz hadi. Korkanın çocuğu olmaz. Kupası kazandım ama.
Arkadaşlarınıza önerin. Şimdi YouTube'da şimdi e, çok çıkmıyor. Kanalımın adı çıkmıyor YouTube'da. Bu arada Jesse Remodel'ı oh. Cihaz ağzıma düştü. Jesse'yi remodellemişler. Kostüm gibi olmuş. Çok güzel olmuş. Ama eskisi de güzeldi yani. Bu kostüm olarak falan gelmeliydi. Neyse şey, Rico'ya Ricochet diye kostüm gelmişti ya. Onun gibi olur büyük ihtimalle yani. Eski şey diye getirirler. Eski Jesse. Kulübüm bu arada tekrar göstereyim kulübümü. Ee, Y T B Ali ile oyun oyna yazdım. Katılım açık, aile dostum. Bak. Burayı S S alın izliyorsanız. Burayı S S alın. Bu arada video dakikasına da bakayım. Burayı S S alın. Bak iki Y iki P U L J iki Y. Tekrar söylüyorum. iki Y iki P U L J iki Y. Tamam. Şimdi Y T B burada şey yazıyor işte. Y T B Ali ile oyun oyna falan. Ee, neyse. Bakalım süre var mı? Aslında var. Neyse dur şuraya size şeyi de göstereyim. I D bana arkadaş isteği atmak isterseniz I D'm de var. L C L C Y iki gibi yani L C J J sekiz J sekiz G dokuz. Evet. Aslında bir maçlık daha süre var. Ben bir maç daha yapıyorum. Belle. Evet. İz, izleyin. Bak videoları güzel izleyin. Abone olun, like atın. Ben ben böyle şeylerden hoşlanıyorum. Aslında bak, like beni aslında hiçbir şey kazandırmıyor. Sadece ben mutlu oluyorum yani. Diğer YouTuber'lara işte trendlik kazandırıyor. İşte trend oluyorlar. Ondan sonra o trend olunca da reklamlardan para geliyor. Bu arada bir like bir T L olsaydı yani çoğu YouTuber milyarder olurdu. Like e, trend kazandırdığı için trendlikte yani sponsorluk teklif ediyorlar. Öyle para kazanıyorlar yani.
Orayı dolu sandım. Neyse bir şey olmaz. Şöyle bakalım şuraya. Lan oğlum. Ya iki rekordura bakamıyorum. Neyse. Ee, gel. Gel. Ee, yakında kanalın ismini değiştirebilirim. Ali Mobile diye. Ali Mobile diye. Ama emin değilim yani, farklı bir şey de yapabilirim. Neyse bakalım. Arkadaşlar video, video ideal şeylikte. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bak kulübü bir daha gösteriyorum. Şöyle şu buraları S S alın. Tamam mı? Kulüp girmek istiyorsanız. Tamam. Şimdi şu arkadaşlar kısmına da girin. Şurada I D'm var. I D'mi yazın. Ben size kabul ederim davetinizi. Video bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalı beğendiyseniz kanalda çektiğim videolara abone olmayı unutmayın. Ve beni arkadaşlarınıza önermeyi de unutmayın. Hadi görüşürüz.